Evet. Günün ganimeti geldi. Atilla abi maşallah. Abi kasayı topladı.
Kazı kazan.
Sabah beri kasa kazanıyordu. Takan takanaydı. Daha geliyor abi herhalde. Bak bir kurşun daha, evet.
Hemen geliyor.
Çek abi, çek abi. Vay vay, çek abi, çek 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 çek.
Bak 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 geliyor.
Aman abi, aman, devam devam arkadaşlar.
Bir takım var, çekelim.
Maşallah ya, bu bayağı bir şey yaptı. Abi geçen ay ben atmıştım o maketi ya.
Hala geliyor.
Halen geliyor, halen geliyor.
Üstünde dikkat et ayağının altına.
Gazi abi.
Vay vay vay. Abi bak, gazuli pembe kafa da geldi.
Vallahi yemin ediyorum.
Son.
Vay, maşallah. Aha.
Gidiyor gidiyor geri.
Aman abi.
Aman abi.
Kaldır ayağını Gazi sen. <laughs> Heh, tamam gel. Evet. Malzemeleri böyle.
Abi sen gidebilirsin artık.
Tezgah oraya doğru.
Sen gidebilirsin. Sen yemeği doğrulttun.
Sağ ol, aynen öyle. Sağ ol. Teşekkür ederim.